Merhaba değerli ikinci sınıf öğrencileri. Bugünkü dersimiz sayfa 38'de, konunun başlığı akciğerler nasıl çalışır? Baxaq, burada nəyimiz var? Soluk alma, soluk almanın tanımını ele alağın. Akciğerlerime hava girerken göğüs kafesim genişler. Bu resim özünü temsil edir. Baxın, burada bu oğlan durubdu. Hava aldı. Havanı aldığı zaman göğüs kafesi nə oldu? Genişlir. Havanı aldığı zaman göğüs kafesi nə oldu? Genişlir. Baxın, havanı aldı. Və havanı verdiği zaman, dışarıya verdiği zaman nə olar? Göğüs kafesi darlar. Buna ne diyoruz? Soluk verme. Buradadır tanımı. Soluk verme. Hava akciğerlerimden dışarıya çıktığı zaman göğüs kafesim darlar. Göğüs kafesim ne olur? Darlar. Bu soluk vermenin tanımı. Bu resimde özüne aittir. Baxın, havanı verir, göğüs kafesimiz ne oldu? Darlandı. İndi təkrarlayaq soluk vermənin tanımını. Hava akciğerlerimden dışarıya çıktığı zaman göğüs kafesim darlar. Soluk vermenin tanımını tekrarlayaq. Akciğerlerime hava girerken göğüs kafesim genişler. Akciğerlerime hava girerken göğüs kafesim genişler. Gələk diğer sayfamıza. Baxaq, burada nəyimiz var? Diri düşünüyorum ve cevaplıyorum. Sorumuz baxaq nədir? Diri akciğerlerimin hacmi soluk alırken mi yoksa verirken mi daha büyüktür? O zaman cevabımız ne olar? Soluk alırken. Çünkü biz orada dedik soluk aldığımız zaman göğüs kafesimiz ne olur? Genişler. Bu da bizden ne istiyor? Diri büyük olar. Yani genişler. Cevabımız da ne olur? Soluk alırken. Gələk burada ders tekrarlamanı çözəğin. Birinci sorumuz, akciğerlerin görevi nedir? Nefes almaktır. İkinci soru, akciğerlerden hava çıkmasına ne denir? Nefes vermek denir. Üçüncü sorumuz, bu resim belli yerlerde görüyoruz. Bu resmi belli yerlerde görüyoruz. Bu resmi kazdedir. Bu resmi nedir? Belli yerlerde görüyoruz. Bunun anlamı nedir? Bir de önemi nedir? Gələk baxaq bu resimin anlamı nədir? Bir de önemi nədir? Baxaq cevabımız nədir? Deyir, sigara içmek yasaktır. Bu resimin anlamı sigara içmek yasaktır. Ve bu fenomeni toplumdan uzaklaştırmak veya ortadan kaldırmak ve pasif içiciliğin sigara içmeyi üzerinde etkisi azalmak açısından önemlidir. Yəni gərək bunu toplumdan kaldırağın.
Çünkü sigara akciğerlere ve göğüs kafesine çok zararlıdır.